Öncelikle bütün Pasliga ailesine iyi akşamlar diliyorum. Ee, güzel bir maç oldu bizim için. İlk iki hafta zor rakiplerle oynamıştık. Ee, ligin iddialı iki takımı Yarımca ve e, Kocaeli Bulls'la oynamıştık. Yani iyi direnç göstermemize rağmen, iyi futbol oynamamıza rağmen son dakikalarda risk alırken yediğimiz gollerle hep mağlup olmuştuk. Bugün artık galibiyeti alacağımızı biliyorduk, almak istiyorduk. Güzel de bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. İnşallah ilerleyen haftalarda daha da iyi olacağımızı düşünüyorum Last Castle olarak. Çünkü yeni e, birleşen bir takımız yine, yeni arkadaşlarımız çok var. Yavaş yavaş kaynaşacağız, ısınacağız. Bu ligin iddialı takımlarından biri ol- olacağımızı düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum. Tekrar herkese iyi akşamlar diliyorum. Hakan kardeşim de iki kelam etsin.
Mehmet abinin dediği gibi yeni oluşum kuran bir takımımız, eski takımımız ama yeni arkadaşlar var. Zamanla daha iyi olacağız, daha iddialı olacağız. Kaptanımız önce oluyor, abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Her şeyden önce güzel bir futbol olmasını diliyoruz. Herkese başarılar.
Vallahi.